Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mürdüm eriğiyle marmelat yapacağım arkadaşlar. Erikleri bahçede topladım, iyice yıkadım. İçindeki çekirdekleri gelişi güzel çıkardım arkadaşlar. Çünkü marmelat yapacağız. Onu herhangi bir şekilde şekil vermeyeceğiz doğramada. O yüzden ben gelişi güzel çekirdekleri çıkarttım. Şimdi tencereye koyacağım. Üzerine şeker koyacağım arkadaşlar. Ben tartmadım. Herhalde burada 1,5-2 kiloya yakın erik var. Ben 1,5 kilo toz şeker koyacağım. 1,5 kiloya kadar herhalde burada vardır. Evet arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Eğer videolarımı da beğeniyorsunuz, paylaşmayı da unutmayın. Tencereye aldım. Şekeri üzerine serpeceğim. Dolapta bırakacağım arkadaşlar sabaha kadar. Bir gece dolapta bırakıyoruz. Eğer hemen kaynatırsınız bir bardak su koyun. Yok, dolapta bekletirsiniz zaten sulanacak. Bir gece dolapta bekledik. Suyunu verdi. Şimdi artık altını açtım. Kaynasın. Yumuşayana kadar kaynasın. Bir 15 dakika kadar kaynasın. Sonra blenderdan geçireceğim. Şimdi yaklaşık 15 dakika 20 dakika kaynattım. Tam yumuşadılar. Şimdi blenderdan geçireceğim. Limon tuzunu ilave edeceğim. Yine biraz kaynatacağım. Varsa limonun suyu da olabilir arkadaşlar. Bir limonu sıkın, suyunu ilave edebilirsiniz. Blenderdan geçirdim. Pürüzsüz hale geldi arkadaşlar. Kabukları zaten bildiğiniz gibi soymamıştım. Şimdi biraz daha kaynasın. Bir çay kaşığı kadar limon tuzu koyacağım. Zaten erikler ekşidir. Biraz daha katılaşsın. Sıcak sıcak kavanozlara koyacağım. Sürekli karıştırın. Gözünüz tencerenizde olsun ki dibi tutmasın. Tam katılaştı arkadaşlar. Şimdi siyah gözüküyor ama kamerada öyle gözüküyor. Gayet kıpkırmızı bir rengi var. Bakın. Şimdi kavanoza koyma aşamasını çekmeyeceğim arkadaşlar. Bir kavanozu sıcak sıcak kavanoza koyacağım. Tekrar göstereceğim. Kavanoza koydum arkadaşlar. Bir yarım kavanoz, bir de 1,5 litrelik. Toplam 2 kilo reçel çıktı. Marmelat daha doğrusu arkadaşlar. Bu kadar da kaldı. Bu tabağa koydum. Bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.